Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emre Yiğit Ay. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Akademi YouTube kanalında 15 tatil nasıl planlanmalı, hangi gruplar ne kadar çalışmalı, nasıl doğru planlarsak 15 tatili verimli kullanırız ve netlerimiz nasıl artar? Bugün bunları konuşacağız. Üzülerek söylüyorum ki sizi şu andan itibaren 3 gruba ayırıyorum. 9 ve 10. sınıflar ayrı bir şekilde, 11. sınıflar ayrı bir şekilde, 12. sınıflar ise ayrı bir şekilde ayıracağız. Sizden ricam aşağıya koyduğum açıklama kısmındaki bölümlerden kendi bölümünüze atlamanız. İlk olarak başlayalım. 9 ve 10. sınıflar nasıl 15 tatili verimli kullanmalı ve ne yapmalılar? İlk olarak 9. sınıf arkadaşlar şöyle diyebilirim. Liseye yeni başladınız, bir dönem atlattınız. Tebrik ediyorum. Önünüzde yazılı zamanlarından itibaren belirli bir zaman var. Şunu söyleyebilirim ki 15 tatil sizin için en çok eğlence zamanı olmalı. Dolayısıyla size çok büyük iş düşmüyor. Sadece söylemem gereken şeyler matematik ve fen bölümündeki ezberlerinizi değil de birazcık daha unuttuğunuz bölümlerin tekrarını birkaç defa yapmanız. Böylece 9. sınıfın ikinci bölümüne biraz daha sıkı şekilde girer. TYT'nin ilk adımı olan 9. sınıf ilk dönemi halledersiniz. 10. sınıf arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken de TYT'nin büyük bir bölümünü 9. sınıfta bitirmiştiniz. 10. sınıfın ilk bölümünü tekrarlarla düzeltmeniz. Ayrıca siz de 9. sınıflar gibi birazcık daha artık tatilde dinlenebilirsiniz. Çünkü zorlu bir yazılı döneminden geçtiniz ve de artık dinlenmek sizin hakkınız. Sınav temposuna, yani YKS temposuna hala vaktiniz var. Dolayısıyla dinlenmeyi kesinlikle unutmayın. İlk dönemde gördüğünüz olasılık, permütasyon, kombinasyon konularını tekrar edin ve fen bölümünde eşit ağırlıkçılar için daha önemli olan tarih bölümünü tekrarlamayı unutmayın. Ayrıca şunu söyleyebilirim ki 10. sınıfta unuttuğunuz 9. sınıfın belirli konularını da tekrar etmeniz sizin için TYT'de büyük bir adım olacaktır. Gelelim 11. sınıfa, yani artık ayt bölümüne geçmiş olan geleceğin YKS öğrencilerine. Yani YKS 2023 tayfasına. Şimdi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, 11. sınıfsınız ve alanınızı seçtiniz. Bazılarınız mutlu, bazılarınız da değil. Bunda bir sıkıntı yok. Bunun hakkında ayrı bir video gelecek. Alan seçimi nasıl yapılmalı diye. Onun dışında sizin yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. 11. sınıfta gördüğünüz ilk dönemde ikinci dereceden eşitsizlikler ve trigonometri 1 konusunu kesinlikle ve kesinlikle tekrar edin. Yani onlarda oturttuğunuz temeller ayt matematiğin temel taşları olacak. Dolayısıyla da 11. sınıf matematiğini baştan bir tekrar etmeniz bana kalırsa sizin en büyük borcunuz. Onun dışında sayısalcılar için işin fen kısmında özellikle ayt fizikte 11. sınıf fiziği çok büyük bir rol alıyor. Bu yüzden de sizin onları birazcık daha tekrar edip yerlerine oturtmanız, tekrardan söylüyorum, 12. sınıfın AYT'sinde çok daha fazla işinize yarayacak. Özellikle 11. sınıf 11. sınıfta bitirmiş olan birisi olarak ben bütün konuları 11'de bitirdiğim için 11. sınıf konularından 12. sınıfta onlara tekrar tekrar dönmeyerek vakit kazanmıştım. Benim yaşıtlarım nasıl 12. sınıfta 11'i kapatmaya çalışırken ben onun yeni 12. sınıfın ayt matematik konularını çoktan bitiriyor oluyordum. Sizler de böyle bir yola çıkacaksınız ve de şunu unutmayın, 9 ve 10. sınıfta yapamadığımız ve bazen unuttuğumuz bölümleri hatırlamanız, onlara tekrar dönüp bir tekrar etmeniz, bazen konu anlatım videolarını izlemeniz sizin tyt adına 12. sınıfın başında yapacağınız tekrarı kolaylaştıracaktır. Ve de 11. sınıfın ikinci döneminde göreceğiniz permütasyon, kombinasyon, olasılık ve bazen geometrideki çember veya analitik geometriden sonra gelen katı cisim konularını halletmenizde yardımcı olacaktır. Ve de şunu son olarak söyleyebilirim ki sizin de dinlenmek en çok hakkınız. Birkaç gün dinlendikten sonra 11. sınıfın ikinci dönemine hazır olmak için 11. sınıf tekrarlarını yapın. Son bir haftayı birazcık daha kendinize sıkıştırarak 11. sınıfın ikinci dönem konularına hafiften başlamaya başlayın arkadaşlar ki 11. sınıfın ikinci döneminde tökezlediğinizde dinlenecek vaktiniz olsun diyorum ve 12. sınıfa, yani aslında bizim en büyük fedakar YKS öğrencilerimize artık geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir dönemi artık geride bıraktınız ve 12. sınıf, yani koskoca bir YKS yılı sizin için artık yarıya düştü. Resmen 12. sınıfın ikinci dönemindesiniz. Burada çoğu işte YouTube kanalı veya çoğu koçlar size şunu söyleyecek. Şu kampı yapıyoruz, bu kampı yapıyoruz diyecekler. Benim tavsiyem size bireysel kamplaşma yapmanız. Yani bireysel kamplaşma derken sizin kendi açıklarınıza göre birebir bir programlamayla belirli zaman aralıklarına bunları bölerek 15 tatil, yani sömestr sonrasında ben girdiğim eksiklerle çıkmayacağım, eksiklerimi kapatarak çıkacağım diyeceğiniz bir program ve bir kamp yapmanız olacak. Ben mesela örneğin tyt Türkçe netlerimden ilk dönem hiç memnun değildim. Dolayısıyla kendimi tyt Türkçe adına düzeltmek için o zamana kadar atladığım paragrafları artık atlamayacağım demek için bir program yaptım. Bu program günü gününe ve haftalık olarak kendi içerisinde bazı hedefleri barındırıyordu. Örneğin ses bilgisinden sonra sözcük türlerini bitir. Sözcük türlerinden sonra artık o atladığın cümlenin ögeleri konularını bitir. Sonrasında günlük paragraf soru sayını her gün üçer şekilde arttır gibi kendi içerisinde aynı anda diğer dersleri de barındırabilecek programlar yaptım. Sizden de bireysel olarak bunu istiyorum. Bu programları yaptıktan sonra nasıl yapacağınız hakkında belki ileride bir video daha çekerim. Haftalara böleceksiniz. Bu haftaları bölmenin sonucunda da kendinize özel programlar yapacaksınız arkadaşlar. Bu programların hepsine %100 uymanız imkansız arkadaşlar. Bunun sebebi ise bizim birer robot olmamamız, birer öğrenci olmamız ve de ileriye dönük bir plan yaparken asla %100 olarak gerçekleştiremeyecek olmamız. Yani bugün hiç kimse, mesela NASA bile uzaya roket yollarken binlerce ihtimali hesaplayıp arasından bir tanesini doğru başararak o gün onları yolluyor. Hani hepsini ilk planda tek plan yapsaydı ve bir de yollasaydı yüksek ihtimal NASA diye bir kuruluş çoktan olmazdı.
Çünkü bizim olayımız şu. Geleceğe plan yaparken birkaç farklı ihtimalden konuşmalıyız ve bizim programlarımız tek ihtimal üzerine. Bunun sonucunda da kendimize %100 bitiremedik diye kızmak, darılmak yok. Biz yapabileceğimiz kadarını yapacağız. Hedefimiz ise tamamen şu olacak. Biz bu 15 tatilden sonra eksiklerimizle değil artılarımızla çıkacağız. Yani bir net artış olmayabilir ama artık konu bakımından eksiklerimiz kapanacak. Ben konularımı bitirdim diyenler bana kalırsa çok net bir şekilde artık seri denemelere, seri branş denemelerine daha üst netlerde, örneğin 80-90 net üzerindeki insanlarsa artık birazcık daha konularını komple bitirdikleri için genel denemeleri seri seri atmaya devam etmeliler. Ve bu seri denemeler sonucunda da nokta atış şekilde eksiklerini tamamlayıp o tek tük kalan 15-20 net var ya, onları da çok net bir şekilde artık bu tatilde bitirmeli. Ve de AYT'nin sert seslerini artık duymalılar. Çünkü şunu biliyoruz ki AYT matematikteki büyük konular var. 11. sınıf fiziğindeki, 12. sınıf fiziğindeki ağır konular. Sonrasında limit, türev, integral dediğimiz belalar var başımıza. Eskisi kadar bela değil ama hala ÖSYM'nin sorduğu sorularla bizim baş belamız. Bu yüzden de geometride eksiği olanlar da mesela kendi içerisinde eksiklerini tamamlayabilir. 12. sınıf geometrisinde çemberin analitiğini vesaire bundan bahsediyorum. Yani söylediğim şey şu arkadaşlar, herkes bireysel planlamasını yapsın. TYT ile artık belirli bir yerde vedalaşsın ve eksiklerini anlasın. Seri denemelere geçilmeli mi sorusu geliyor bazılarınızın aklına. Eğer netleriniz ve konu anlatım eksikleriniz birazcık bariz bir şekilde uyarı veriyorsa onlara yoğunlaşın arkadaşlar. AYT'ye geçeyim mi, TYT hala bu halde diye düşünenler için TYT'yi düzeltmek için artık son fırsatlar. Çünkü bundan birkaç ay sonra artık TYT'yi bir yerde ne olursa olsun bırakmamız gerekiyor. AYT'ye başlamamız gerekiyor. AYT'ye başlamamış olanlar içinse bana kalırsa ziller birazcık çalıyor diyebilirim. Umarım faydalı olmuştur bu video. Bugün anlatmak istediklerim bunlardı. 15 tatilde kendinize bireysel programlar yaparak Bilgi Sarmal Akademi YouTube kanalının Telegram kanalına birebir katılıp oraya atabilirsiniz. Orada ben yorumlayacağım aynı anda. Hepinizin kendi bireysel programlarını bekliyorum bugünden itibaren ve de Bilgi Sarmal Akademi Telegram kanalında günlük olarak ve haftalık olarak düzenli programlar ve de notlar atıyorum. Ders notları. Bunların her birini kendi notlarımdan alıyorum. Onları da takip ederseniz çok iyi olur. Beni sosyal medya hesaplarımdan açıklamadaki linkten de takip edebilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.